Herkese iyi haftalar. Mart ayının ilk haftasındayız ve her ayın ilk haftasında olduğu gibi yoğun bir veri akışı var aslında bu hafta. PMI'lerle başlıyoruz ayın ilk gününde. Hem Avrupa'dan hem Amerika'dan hem İngiltere'den PMI rakamları gelecek. Sabah itibariyle de yani bizim saatimizde gece saatlerinde hem Çin tarafından hem Japonya tarafından PMI'leri gördük. Japonya tarafında zaten rakamlar iyi geldi. Çin tarafında beklentinin bir miktar altında kaldı. 51 bekleniyordu PMI imalat tarafında, 50.6 geldi. Ama geçtiğimiz ayki tatil dolayısıyla bunun düşük olduğunu, aslında büyüme hızında, ivmelenmesinde çok da fazla bir kayıp olmadığını söylemek lazım. Buradaki tamamen yeni yıl tatili kaynaklı PMI'lerin düşük kaldığını söyleyebiliriz. Beklentilerin de çok az altında kaldı ama piyasa üzerindeki etkisinin sınırlı olmasını bekliyoruz. Şimdi geçtiğimiz haftanın ana hikayesi Amerikan 10 yıllıklarıydı aslında ve 10 yıllık tahvillerdeki tahvil faizlerindeki yükseliş hisse senedi piyasalarında ciddi şekilde bozmuştu. Bu hafta da aslında çok farklı bir noktada olmayacak gözümüz. Evet, makroekonomik veri takvimi çok yoğun ama hala piyasaların bir gözü 10 yıllıklarda olacak. Oradaki getiri eğrisinde olacak. Ama haftaya başlarken burada 1.40'larda bir miktar dengelendiğini ve vadeli piyasalarında oldukça iyi başladığını görüyoruz ki biz de Borsa İstanbul tarafında haftaya iyi bir yükselişle başladık yurt içi tarafta. Haftanın geri kalanında da sürekli olarak 10 yıllıklar kontrol edilerek piyasalardaki iştahı takip edebileceğiz. Bu hafta burada müdahale gelip gelmeyeceği söz konusu aslında. Benzer durum işte Avustralya'da da vardı. Onlar uzun vadeli tahvil alım programını genişlettiler ve orada tahvil faizlerini 30 baz puan kadar geri çektiler. Bu hafta hem Başkan Powell'ın konuşması var Amerika'da hem de FOMC üyelerinin neredeyse tamamının konuşma yapması bekleniyor. Farklı günlerde, farklı platformlarda. Dolayısıyla onlardan gelecek sinyaller burada önemli. Çünkü faiz arttırma beklentilerinin piyasa tarafından öne çekildiğini görüyoruz. Yani biz burada 2024'leri aslında beklerken 2023'lerde 23 yılında faiz arttırımlarının olabileceği burada fiyatlanmaya başladı. Dolayısıyla burada Fed tarafından gelecek her açıklama, gelebilecek her müdahale aslında oldukça önemli. İşte Avustralya'dakine benzer bir tahvil alım politikasının genişletilmesi söz konusu olursa tabii ki buradaki kriz çözülür ama böyle bir beklentinin de olmadığını piyasa tarafında söyleyebilirim. Şimdi veriler tarafında dönersek PMI'ler önemli olacak bu hafta dediğimiz gibi. Özellikle Avrupa PMI'ları bizim ihracat pazarımız olması sebebiyle bizler için önemli. Yine keza aynı şekilde İngiltere PMI'ları da bizim büyük ihracat pazarlarımızdan biri olması dolayısıyla yakından takibimizde olacak. Diğer taraftan yurt içinde de PMI rakamları takip ediliyor olacak. Bu da tabii ki içerideki ekonomik aktivitenin gücünü göstermesi açısından.
Bizler için önemli. Çarşamba günü enflasyon rakamlarını alacağız. Yine orası da odak noktamızda olacak. Çünkü sıkı para politikasının bir süre daha devam ettirileceğine ilişkin mesajları biz Merkez Bankası'ndan Şubat ayı toplantısında da aldık. Mart'ta da çok farklı bir seyre geçmesini Merkez Bankası'nın beklemiyoruz açıkçası. Geçtiğimiz hafta yaşadığımız TL'deki değer kaybı da aslında bu sıkı duruşun bir süre daha devam etmesi gerektiğini bize net şekilde gösterdi. Evet, yılın başından beri bakıldığında Türk lirası iyi bir performans gösterdi ama geçtiğimiz haftanın en kötü performans gösteren gelişmekte olan para birimiydik. Tabii öncesindeki iyi seyir dolayısıyla birazcık burada ekstra cezalandırıldığımız bir gerçek ama yine de burada volatilitenin düşmesi için bir miktar daha güven kazanma ihtiyacımız olduğunu geçtiğimiz hafta gördük. Haftaya başlarken orası da iyi başladı. Yani biz geçtiğimiz hafta, daha doğrusu bu haftaya başlarken 7.40'ların üstündeyken şimdi 7.30'lara kadar geri çekilmiş durumda kur. Dolayısıyla burada da bir miktar yeniden dengelenmenin olduğunu hisse senedi piyasalarıyla birlikte görüyoruz. Endeks tarafına dönecek olursak orada biz aslında ocağın sonunda bir düzeltme hareketi görmüştük hatırlarsanız. 1580'lere kadar yükselen endeks yine hızlı şekilde 1-2 haftalık düşüşle birlikte 1430'ları test etmişti ve oradan yeniden bir yükselme eğilimine girmişti. Şubat ayında da yine 1575'ler test edildi. Yani Ocak zirvesine çok yaklaştık. Ama yine burada son hafta, özellikle son hafta sertleşen satışlarla birlikte 1440'lı seviyelere kadar endeksin geri çekildiğini görüyoruz. Yine benzer bir noktadan en azından şimdilik dönüş oldu diyebiliriz. Burada 1500'ler tabii ki önemli direnç olarak korunmaya devam edecek. Psikolojik de bir direnç aynı zamanda 1500 seviyesi. Tabii ki 1500'ün üzerine atabilirse endeks yeniden momentumun hızlandığını ve o yukarıdaki direnç seviyeleri 1570'lere doğru yeniden ilerleyebileceğini düşünüyoruz. Ama tabii ki burada artık çok daha yakından takip edilmesi gereken bir Amerikan faizi, bir tahvil faizi söz konusu. Çünkü orada eğer 1.50'lerin üzerinde kalıcı bir hareket görürsek biz bütün dünyadaki bu sermaye piyasalarında, hisse senedi piyasalarında bir miktar bozulma göreceğiz elbette. Çünkü 1.50'lerin üzerine çıktığında buradaki Amerikan 10 yıllıkları S&P'nin temettü verimini dahi aşmış oluyor. Burada bu da tabii ki hisse senedi değerlemeleri üzerinde ciddi bir problem yaratmaya başlıyor dünyada. Bir gözümüz dediğim gibi orada olacak ama içeride ve dışarıdaki veriler bu haftanın birazcık daha ana belirleyicisi olacak gibi gözüküyor. Herkese bol kazançlar, iyi haftalar.